Evet, Ukrayna'ya gelen yeniliklerden bir tanesi kiralık elektrikli araçlar. Bu araçları istediğiniz gibi, yani Türkiye'deki Martı sistemi gibi düşünün. Saatlik, günlük, haftalık, aylık şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela bu aracın bir saati 200 grivna, yani 50-55 lira civarına falan denk geliyor. 2 saati 300 grivna, işte 75 lira. Zaman çoğaldıkça fiyatı düşüyor. O anlamda değişiyor fiyatlar. Elektrikli araçlar aynı Martı sistemi gibi bu şekilde kullanılabiliyor bu araçlar. Gittiğiniz yerde bırakabiliyorsunuz. Belki de şehrin dışına çıkılmıyor ama o kadar emin değilim. Ama şehir içerisinde kullanılabilir diye düşünüyorum. Yani çok uzun yol yapmaya zaten elektrikli olduğu için müsait olduğunu da zannetmiyorum. Şarj olması gerekiyor aracın. Çok güzel bir yenilik bence. Bana kalırsa Nissan'ın elektrikli araçları.